Hepinize selam. Bugün eşleşmeyi kapatmayı unuttuğum bir maçtayım. Neden mi unuttum? Bir nedeni yok, unuttum işte oğlum. Bizimkiler stadyuma atlayacak, o zaman ben gideyim plazaya atlayayım. Hem bir çatışma da olur, güzel bir çatışma. Yeni gelen Winner Pass güzel mi? Güzel olduğunu düşünmüyorum. Bir tek emojisi güzel. Böyle kahkaha atan emoji. Bir de şey güzel. Kaskı, bir de Rubik küp kafalı şey güzel. Onlar dışında güzel. M416'yı çektik. Ve AK'yi de. Adam yok mu harbiden? Sağdan bir yerden ses geldi. Holo güzel. Değil mi? Göremedim. Yelek. Hop. Güzel güzel. Çok güzel. Şöyle yapalım biz bunu. 98 mi?
Nice.
Wow. O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Bazen ani bir kararla fikriniz değişir dostlar. Nerede şimdi benim mermiciklerim? 6x. Şimdi ben seni şöyle yapacağım. Seni şöyle atacağım. Seni şu... Ses mi duydun? Yok. Hop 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 hop. 3x. Ay. Adam ne yap lan? Bu arada kör olduğunuz için kör ettiğim için size özür dilerim. Hop, arkasında bir evde bir adam daha var. Bu evde. Pencereden gördüm. Ben seni bir bitireyim bot abi.
Çıkalım. Ya hafif çekim hafif çekim hepsini aldı. Ben bu 4x'i atacağım. Bir şeye yarayacağını düşünmüyorum. 4x kullanamam. 6x'im var. Burada kimse kalmadı büyük ihtimalle. Adam var sandım ben. Hop. Şunu yapmasını çok seviyorum ama hep olmuyor. Beceremem. Heh, bak şimdi oldu. Bir şey soracağım. Kesinlikle yapmışsınızdır. Uçağa hiç böyle şey yapmaya çalıştınız mı? Vurmaya, ateş etmeye. Yapmışsınızdır elbet gibi bir zamanlarında. Adam gördüm sandım Tokilerde ama Tokilere gideceğim. Tokiler, kapılar, kapılar. Buranın kapıları açılmamış. O nasıl ya? Önüme bakmıyordum. İyi bir şoför değil. Hop. Birileri drop'a gitmiş orada. Videoyu burada birkaç saniyeliğine durduruyorum. Sizce burada ölecek miyim yoksa hayatta mı kalacağım? Altta yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kim kazanırsa öleceğim ya da ölmeyeceğim. Diyelim ben o sahnede öldüm. Öldüm yazanlara kalp atacağım ve yorumunu beğeneceğim. Diyelim ölmedim, hayatta kaldım. Ölmeyeceksin diyenlerin yorumunu kalp atacağım ve yorumunu beğeneceğim. Görüşürüz. İyi seyirler.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა პოტომი აბე საყვარელი შემონათვალი.
Ah.
Yemin ederim Instagram'dakiler bile. Ne iş?
Aha, bu adam öldü bu arada. Öldü. En azından birini kestim. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Sonunda bizi sıkıştırdıkları için öldüm. Kar 98'li orada çok şey yaptı. M24 olabilir. Tam ne oynadığını anlayamadım. O beni onun yüzünden oldu biraz. Ben de sıkamadım. Bir de diğer araç da beni gördü. Çok açıktaydım. O yüzden kaybettik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalımıza hala katılmadıysanız abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini tümüne getirdiğimizde, yani etkinleştirdiğimizde size ben ne zaman video atarsam hep size üstten bildirimler kısmından size bildirim gelecektir. Ve siz de videolarımı izlersiniz o şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.